Gelin bakalım, mama saati. Ay çok tatlı. Gelin bakalım. Hadi. Herkese mama. Senin de adın yok. Ne olacak senin adın bakalım. Hiçbir fikrim de yok. Ama sana ilaç vermem lazım. Yemek yiyemezsin daha. Hepinizin neden tek bir oyuncağı var? Yani hepiniz farklı farklı oyuncaklarla oynuyorsunuz. İşte bu kötü bir şey. Hepinizin birlikte oynamanız lazım çünkü. Senin adın ne olsun tatlışcığım? Anne, anne onun adı Memoş olsun mu? Memoş. Çok tatlı Memoş. Memoş olsun adı. Memoş mu? Aslında evet, Memoş güzel bir isim. Evet, Memoş olsun. Memoş. Memoş'un oyuncağı da bu. Evet. Anne peki açız. Zaten ben de şimdi yemek hazırlayacaktım. Ben de acıktım çünkü. Tamam. Ben de hemen yemekler hazırlayayım. Ne hazırlasam bilemedim şimdi. <clears throat> Bilemiyorum, bilemiyorum. Hala bilemiyorum. Ne hazırlasam bilemiyorum. Aa, benim şeyim vardı. Şurada hemen dur alayım. Şurada benim fasulyelerim vardı. Köyden yollanmıştı. Fasulye yapacağım. Şöyle alalım. Yanına da şöyle sebzeler koyayım. Marul koyayım da bunları şöyle bıçakla keselim ilk önce. Havuç koyalım. Şöyle. Bir de pancar koyalım. Pancar mı adını unuttum. Ama bir şey olmaz. Şimdi bu pişsin. Tabakları hazırlayayım. Şöyle. Çok güzel olacak. Şuna da sos hazırlamam lazım.
Ben şundan bir su alıp geleceğim. Sosumu da hazırladım. Şimdi şu tabaklara koymam lazım yemekleri. Ben pancarı seviyorum vallahi. Ben pancarlı yerim. Marullusunu Eva yer. Ha, çok yapmışım. Neyse. Havucu da Alex yer. Hı. Herkes gelsin bakayım, kendi tabağına alsın. Geldi. Kızım telefonu bırak. Tamam. Yemek yemek, çok acım. Al bu senin. Bu senin kızım. Ay ben pancarlı yiyecektim. Al. Bunu da sana. Bunu herkes yiyor. Herkes evimizi tutacak değiliz yani. Tut işte. Ben burada oturuyorum. Anne, mama sen arasında oturabilir miyim? Hayır anneciğim, orası artık kardeşinin. Daha doğmadı ki. Olsun. Hı. Ay çok yorulmuşum ha. Sostan herkes şimdi yiyecek. Anne kafama niye koyuyorsun anlamadım ha. Boş ver kızım. Şöyle Alex sen de ye. Ben de yiyeyim. Tamam, tabak şurada kalsın. Tamamdır. Masayı da topladığımıza göre içeride. Anne beni alma. Unutmuşum. Ben kedilerimi ve tavşanımı oynuyorum. Tamam. Oyna kiminle oynuyorsan oyna. Ben bir şey yapamam. Buradan şu kamerayı alayım ben. Ne yapacaksın? Video mu çekeceksin? Yok be, ne videosu? Geçen çektiğimiz videoyu izleyeceğim. Atabilir miyiz diye. Yaşasın.